Herkese merhaba. Bu bölümde sağlık hizmetlerinin hani o görünmeyen ama aslında en kritik parçalarından birine odaklanıyoruz. Eğitim yönetimi ve kalite standartları. Kulağa biraz teknik gelebilir ama aslında hepimizi ilgilendiriyor. Hadi gelin bu konunun derinliklerine birlikte inelim.
Şimdi şöyle bir soruyla başlayalım isterseniz. İyi bir sağlık hizmeti deyince aklınıza ne geliyor? Şöyle son teknoloji cihazlar mı, pırıl pırıl binalar mı? Evet, bunlar önemli tabii ki. Ama asıl cevap, inanın bana, o parlak yüzeyin çok daha altında. Her şey eğitimin ne kadar ciddiye alındığında gizli.
Peki bu eğitim yönetimi tam olarak ne anlama geliyor? Standartlar ne diyor? Aslında tanım çok net. Olay sadece hadi bir eğitim yapalım demek değil. Bütün mesele kurumun kalite hedeflerine uygun, yani planlı, amaçlı ve gerçekten işe yarar eğitimleri hem çalışanlara hem de hastalara ve onların yakınlarına ulaştırmak.
Aslında bu standartların temel amacı ne biliyor musunuz? Kalite ve güvenlik için bir nevi yol haritası sunmak. Gelin şimdi bu haritanın ilk durağında ne var hep birlikte bakalım.
Ve ilk durağımız işin kalbi, yani ekibin ta kendisi. Çalışan eğitimleri. Çünkü şöyle düşünün, elinizdeki en iyi teknoloji bile onu kullanacak yetkin, bilgili, donanımlı bir ekip olmadan ne işe yarar ki? İşte bu yüzden kaliteli hizmetin ve hasta güvenliğinin temeli o ekibin eğitimiyle atılıyor.
Standartlara baktığımızda çalışan eğitiminin iki temel yüzü olduğunu görüyoruz. Birincisi uyum eğitimi, yani kuruma yeni katılan birinin ben nereye geldim, ne yapacağım dememesi için yapılan o ilk tanışma. Diğeri ise hizmet içi eğitim. Bu da aslında hiç bitmeyen bir süreç. Tıpkı bir binanın düzenli bakımının yapılması gibi mevcut ekibinde bilgi ve becerilerini sürekli taze tutmak, güncel kalmak için şart. Şimdi gözünüzde canlandırın. Yeni bir çalışan kuruma adımını atıyor. Süreç nasıl işliyor? Öyle almasam bu başla diye olmuyor. Önce kurumun genel kültürünü, kurallarını anladığı bir genel uyum eğitimi alıyor. Sonra kendi bölümüne geçip işin teknik kısımlarını öğrendiği bölüm uyum eğitimi var. Ve bu yolda yalnız da değil, ona yol gösteren bir rehberi oluyor. En önemlisi de ne biliyor musunuz? Atılan her adım, verilen her eğitim kayıt altına alınıyor. İşte bu kalite ve standartizasyon için olmazsa olmaz.
İyi de bu eğitimler aklımıza geldikçe yapalım şeklinde mi oluyor? Tabii ki hayır. İşte şimdi işin biraz daha mutfağına giriyoruz. Yani bu sistemin arkasındaki o titiz planlama ve değerlendirme sürecine bakacağız.
O zaman soru şu. Gerçekten etkili, yani laf olsun diye değil, amaca hizmet eden bir eğitim planında neler olmalı? Gelin bakalım standartlar bu konuda ne diyor?
İşte karşımızda etkili bir eğitim planının adeta bir anatomisi. Her şey biz bu eğitimi neden yapıyoruz sorusunun cevabıyla, yani amaç ve hedeflerle başlıyor. Sonra işin lojistiği geliyor. Ne zaman yapılacak, ne kadar sürecek? Peki nasıl, hangi yöntemle, hangi içerikle? Ve geldik en can alıcı noktaya, değerlendirme. Yani tüm bunları yaptık ama gerçekten işe yaradı mı sorusunu sormak. Çünkü o meşhur lafı unutmayalım. Ölçemediğiniz hiçbir şeyi iyileştiremezsiniz. Bu planlamanın içinde standartların bunlar şakaya gelmez, mutlaka olacak dediği bazı zorunlu konular da var. Bakın, bunlar sadece teknik becerilerle ilgili şeyler değil. Stres yönetimi, etkili iletişim, mobbing, bunlar yorgun bir doktorun hata yapmasını engelleyen, bir hemşirenin hastayla doğru iletişim kurmasını sağlayan, yani doğrudan hasta güvenliğini etkileyen konular. Güvenli bir çalışma ortamının temel taşları adeta.
Şimdiye kadar hep çalışanlardan bahsettik. Gelin şimdi madalyonun diğer yüzünü çevirelim ve ikinci kritik direğe odaklanalım. Hasta ve hasta yakını eğitimleri. Çünkü artık biliyoruz ki modern sağlık anlayışında hasta, tedavi sürecinde öylece bekleyen pasif bir alıcı değil, sürecin en aktif ortaklarından biri.
Peki bu ortaklığı sağlam kurmak için ne lazım? Hastaların ve tabii onlara destek olan yakınların neleri bilmesi gerekiyor? Bu soru o kadar önemli ki tedavinin başarısını doğrudan etkiliyor.
İşte standartların bu konudaki olmazsa olmazlar listesi. Hastaların taburcu olurken kafasında şu soruların cevabı olmalı. Bu ilacı nasıl ve ne zaman kullanacağım? Evde düşme riskine karşı ne yapmalıyım? El hijyeni neden bu kadar önemli? Bakın ne kadar basit ama hayat kurtaran sorular, değil mi? İşte bu cevaplar tedavinin hastane duvarları dışında da başarıyla devam etmesinin anahtarı.
Ve şu söz aslında bütün felsefeyi özetliyor. Bilgilendirilmiş hasta, iyileşme sürecinin en güçlü ortağıdır. Kendi durumu hakkında bilgi sahibi, ne yapması gerektiğini bilen bir hasta, artık o sadece tedaviye uyan biri değil. İyileşme sürecini bizzat yöneten, sağlık ekibinin en ama en büyük yardımcısı haline geliyor.
Tamam, çalışanları eğittik, hastaları da bilgilendirdik. Her şey harika görünüyor ama aklımızda hala büyük bir soru var. Bütün bu çabanın gerçekten bir fark yarattığını, yani o anlatılan bilgilerin davranışa dönüştüğünü nereden bileceğiz?
İşte tam bu noktada bu değerlendirme yöntemleri devreye giriyor. Mesela bir ön test, son test yapabiliriz. Ya da daha iyisi gözlem. El hijyeni eğitimi verdiğimiz bir hemşire sonrasında gerçekten daha sık elini yıkıyor mu? Bunu sahada görmek lazım. Bir hastaya ilaçlarını anlattık diyelim, ertesi gün bize doğru bir şekilde tekrar edebiliyor mu? Mesele sadece bilgiyi vermek değil, mesele o bilginin gerçek hayatta bir davranış değişikliği yaratıp yaratmadığını ölçmek.
Bütün bu parçaları bir araya getirdiğimizde ne görüyoruz? Sürekli kendini besleyen, durmadan devam eden bir iyileşme döngüsü. İşte kalite yönetiminin özü ve tam olarak bu.
Düşünsenize, onca detaylı plan, uyum eğitimleri, hizmet içi seminerler, hasta bilgilendirmeleri, o değerlendirme formları. Bütün bunlar tek bir büyük hedef için. Sürekli kalite gelişimi. Yani kalitenin bir varış noktası değil, hiç bitmeyen bir yolculuk olduğunu anlamak ve bu yolda her gün bir adım daha ileri gitmek.
Ve son olarak sizi şu soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Bütün bu kalite standartları sizce sadece uyulması gereken sıkıcı bir kurallar listesi mi? Yoksa hepimiz için, yani hastasıyla, çalışanıyla daha güvenli, daha etkili ve daha insancıl bir sağlık sistemine giden bir yol haritası mı? Sanırım cevap bizim bu konuya nereden baktığımızda gizli.